Ya. Of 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 of. Holiday Resource'e orada çok zor ya. Yes. Evet şimdi evet bug'da kaldı. Adam buglu ya. Adam bugluymuş. <coughs> Hastayım. Evet. Şimdi bir şey var mı silah? Yok. Hmm. Adamlara dalmaya devam etmemiz lazım. Adam beni gördü yanlışlıkla ya. Kötü oldu. Ben adam için oraya kadar gidemem ben. Sadece bir adam için yani oraya kadar gidemem. Dostum. Çünkü benim de bir açlığım var. Bunun açlığı zaten yakında biter. Hmm. O da bizim rotaya doğru gitti. Bize de kötü rota kaldı. Hmm. Kötü olan rota. X to Skies rotası. X rotaya niye gidiyorum ki ben? Hiç sevmiyorum o rotayı. Mecbur o rotaya gideceğiz. Orada da güzel chestler var. <coughs> Rol yapmış adam. Dört kişi bırakmış. Rol yazıyorlar ama ben de neden rol yazıyorlar anlamıyorum. Bir kişi öldürünce direkt ben rol oluyor. Alın şunları. Şu taş baltayı alayım. Bak bunun için alıyorum sanıyorsun. Tahta, tahta baltayla bizi öldüremezler ki.
Taş baltayla öldürürler. Tahta baltayla hiç ölmedim hayatımda. Tahta kılıçla da ölmedim. Tatlı eşyalarla ölmedim. Çubukla ölmedim. Ben bir vıpı çubukla geberttim. Ama o da bir mucizeydi. Adama sağ sol kritik yapmıştım.
Mehmet onu geçirtme hayatım. Sana o evde oyun oynuyorlar. Öyle bir şey
Of. Eşyalar, eşyalar. Aldım mı? Diyecektim, almışım. İyi, şu eşyaları giyelim. Hayır, altın aldım en iyisi. Bir diamond mı? Of. Hadi gidelim. İki sandık. O B S. Şimdi eşyaları boşaltacak bir yer. <coughs> Pastamızı koyalım. Evet. Şimdi gidelim adaya. Kaç yıldır gelmiyor bundan video. Çünkü ama şöyle bir çıkırsam hayırlı olacak. Yani güzel olacak. Şöyle atladı. Ayaklarım da. Uf, sırları bırakalım. Şu ağaçları bırakalım. Hmm. Şunu alalım. Şunu bırakalım.
Evet, yiyelim etimize. Bir tane diamond sonunda. Ama çubuğumuz yok ve crafting yoktur. Bu yüzden yapamam. Arkadaşlar sonunda perelin, perelin bir çocuğuz. Öf ya, hep şunu şuraya getiriyorum. Kayıyor. Güzel bir şey çıkmadı. Bırakalım. Chest'te. Hop. Çıkamadım. Hoppala. Hı, çıktım. Buraya su kaydırağı mı yaptırdınız siz? Su kaydırandan hiç kay kaydım ama çok yavaş. Ya burada iki diamond ne geziyor? Dört tane diamond. Ya yani tier, o tier miydi? Tier var mıydı? Neydi? Hiçbir zaman orada iki tane diamond çıkması mümkün değil. O tier one'dır. Yani tier tutur. <coughs> Suya düşmek istiyorum ben. Götür beni. Bekle kapayalım biz. Şuradan ya F bir sıfır. Kapışın kapışın kapışın. Kapışın kapışın. G G. Evet, G G'mizi aldık efendim. Evet arkadaşlar. Alex'e de çok teşekkür ediyorum. Perelenle Alex'imize. Yeni perelenimizle. Yani yeni perelen değil, ilk perelenim bu işte. Şu anlık kullanacağım kostüm de bu. Çünkü kostüm skin değiştirmeyi daha <coughs> kostüm değiştirmeyi bulamadığım için o yüzden şu anlık Alex'le idare edeceğim veya Steve kullanacağım. Steve aynı gerçi ama yani ne bileyim onu kullansın var. Orada bir yer var. on beş dakika olan kadar biz de gezelim. Ben de hiç gezmedim aslında buraya.
Bu sefer böyle gezeceğiz. Gemiye geçebilir miyiz? Geçiliyormuş. Bura nere? Kaptan. Have you seen Thai Captain Hawaii? Yokmuş işte. Kaptan gemiye gideceğim diyor falan. Ne diyor hiç bilmiyorum. O chest'e bir şey bırakın. Uyuz oldum. Belki bir arkadaşımla video çekerim ben var falan. Ama bir var sadece falan çekerim. Selam. Sana hizmet edebilirim dostum. Ama bir şartla. Benden peren istemezsen. Tıt tıt tıt. Oyunlar. Oyunlar. Girmeyelim. Ben burayı hiç gezmedim. Gezelim biraz. yirmi beş dakikamız var. Ya burada bir sürü yer var. Evet. Evine girebilir miyim? Kızım evine girebilir miyim? Ben ne kadar bakmadım. Ben de ya. Girebilirsin dedi. Aramıyor. Tam gir dedi işte kadın. Ya bu kadar büyük sobada yaptırma ya. Bir yakaydın da ev sıcak olaydı. Kapıyı niye böyle yaptırıyorsun? Kapını kapat, aç, unutma. Çıkmaya çalışalım. Kahve. Evet, kahve varmış kahve. Doğruyu söylüyorum. İçinde kahve ne geziyor bunun? Hmm. Buraya kütüphane yaptırmış. Harika. Buraya ne yaptırdın? Üf, kahveli yatak odası. Burası neresi? Cık. Yine mi yatak odası? Bura nere? Burası yatak odası olamaz. Evet, yatak odası yine. Yine yatak. Ya arkadaşlar burası otel mi? Otelde kalayım istiyorsanız. Otelde kalabilirim yani mesela burada kalmaya yeri yaptırılmıştı. Bu yıl burada. Bu değilse odalar tabii kalabilirim artık. Burada kayıtlanabilirim de odalar doludur. Şimdi. Hani ama <coughs> olmayan bir herhangi oda varsa yani hepsi şu anda boş, ben kayıt olabilirim belki. Ama belki belki otele kayıt olabilirim. Hani beş yüz G veririm ben bunlara.
Aslında katılabilirim de işte hep oyun kazanmam lazım. Kız için oyun niye kazanıyorum ben, koşayım. Ya zaten evimim varken de güzel evim. Pazar, pazar parası kazanarak da yapabilirim. Koşayım biraz. Burada atlanıyorsa ne olur atlayayım. Suya girmek istiyorum. Ya suya niye atlayamıyorum ki? Orada çıkış merdiven yaptırmışsınız ama. Koş. Oğlum ya gemiye niye gidemiyorum merak ettim. O server niye bu kadar laglı? Hmm. Öf, burası labirent mi? Evet, burada kaldığıma göre videoyu bekle. Böyle bitireceğim. Alex'in tipine bak. İğrençsin senin tipini. Bırakayım ya artık. Gidemiyor kız hapsetti masaya yani. Cennet gibi. Ayıp oldu Alex, bye bye. Basam.